Şerefsizler.
Biri geliyor lan, yürü.
Komutanım, burası temiz.
Dışarıyla bağlantıları kesildi Celil. Otobüse yaklaşacak kör bir nokta bulalım.
Komutanım. Aracın üstünde havalandırmalar var. Yakıt geldiğinde dikkatleri dağılacak.
Doktor.
Gördüm ağa.
Muro! Yakıt ne zaman gelecek?
Getirecekler. Mecbur getirecekler. Yoksa hepsini tek tek öldürürüz. Hadi getirin yakıtı. Gelmeyin lan.
Ulan!
Yaklaşmayın lan. Yaklaşmayın.
Bırak lan kızı.
Öldürürüm lan öğretmeni.
Bırak ulan silahını.
Bırak lan. Kaçma lan.
Kaçma lan!
Lan!
Kurtuluşun yok lan. Ecelin peşinde. At lan silahını. Teslim ol lan. Bırak lan kızı.
Yaklaşma lan! Yaklaşma! Öldürürüm kızı! Yaklaşma!
Celil! Celil dur! Dur!
Komutanım. Ferhat için iki tane daha sıkayım şuna.
Hayır Celil.
Ağa bu hayvan çoktan ölmüş gitmiş zaten.
Şş, birader. Bir gelin bakalım benimle. Beni Naz'a komutan gönderdi. Emir değişti. Hadi gelin. Ulan amma nazlandınız ha. Komutanım, adamlar tamam. Hey! Kaçan terörist! Oğlum teslim ol! Bak bir daha uyarmam.
Kurtuldu o. Vuramazsın onu. Çok uzakta.
Silahını at, teslim ol! İyi, sen bilirsin.
Ah! Katil!
Ben masumlara ve aman dileyenlere hiç ateş etmedim.
Katilsin sen!
Teslim olmadı ama gördün işte.
Hayır!
Komutanım, buraya kadar. Sizinle çok şey yaşadık. Çok güzel günlerimiz oldu. Çok acı olaylar da yaşadık. Ama sizinle olmaktan hiç pişman olmadım komutanım. Hakkını helal et.
Celil.
Üzülme komutanım. Sonunda ben de hep gıptayla baktığım şehitlerin yurduna gideceğim inşallah.
Vedalaşmanız bitti mi?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Ateşten sineleriz.
Ateşten sineleriz.
Alev dokunmaz bize.
Alev dokunmaz bize.
Kor kesilip gitmiştir.
Kor kesilip gitmiştir gelenler semtimize.
Gelenler semtimize. Sararmıştı benizler. Yüzümüzü görmeden.
Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden.
Dize gelmişti düşman.
Dize gelmişti düşman muradına ermeden.
Muradına ermeden.
Sus lan! Sus çocuk!
Ruhlarına azabız.
Ruhlarına azabız.
Onlar bilirler bizi.
Onlar bilirler bizi.
Şimşeklerle yarıştık.
Şimşeklerle yarıştık.
Tanırlar hepimizi.
Tanırlar hepimizi.
Azgınların başında sindirici cezayız.
Azgınların başında sindirici cezayız.
Dostlarla dost isek de düşmanlara ezayız.
Dostlarla dostsak da düşmanlara ezayız.
Sus dedim lan, sus!
Kulaklarda çağıltı, mazi gibi ırmaktan.
Kulaklarda çaldı, mazi gibi ırmaktan.
Dize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraktan.
Dize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraktan.
Geber lan o zaman!
Şükür Allah'a. Binlerce kere şükür.
Celil! Hayır, Celil! Kardeşim! Celil! Lan! Bırakın! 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 Bırakın lan! Bırakın lan! Lan! Bırakın lan! Bırakın lan!
Kaldırın lan şunu! Atın bir yere. Kurda kuşa yem olsun.
Bırakın lan! Bırakın!
Atın hadi!
Celil! Celil! Kanın yerde kalmayacak koçum! Kalmayacak! Yaşarsam ben, yaşamazsam arkamızdakiler Celil! Bu hainliğin hesabını soracaklar lan!
Hadi atalım şunu. Bir, iki, üç. Ne oluyor lan?
Bittiniz lan siz.
Öbür taraftan geliyorum lan. Hakkınızda hiç iyi şeyler söylemiyorlar sizin.
Lan ne oluyor?
<laughs>
Geldik komutanım.
Koçum be.
Yürü be! Lan Allah kahretsin. Yürü be! Lan! Lan oyun mu oynadınız bana?
Aptal, bu sefer kaçabileceğini mi sandın?
Burada arkasına sığınacak rehine de kalmadı lan. Komutanım. Sen bana bırak. Antrenmansız kaldım epeydir.
Sen bilirsin Celil.
Gel lan, gel. Yok ulan öyle ama. Vebalin çok lan senin. İt.
Tamam, tamam teslim oluyorum. Tamam.
Celil!
Yapmayın. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Tamam, tamam. Teslim oluyorum. Yapma!
Sana hapishane yok lan şerefsiz.
Yapma!
Celil!
Cezanı tabutçu kesecek bu sefer.
Celil! Ne yaptın?
Oo. Ya kordon dostum ama sen ne yaptın ki? Sen kepçe kullanmasını bilmezsin ki. Bak işte kepçe kullanmasını bilmediğin için iş kazası yapmışsın. İş kazası bu. Tabii iş kazası bu.
Yat lan yat yat!
Ulan elime düşmeyecektiniz. Ulan af yok lan bende.
Ulan yüzüne tükürsem tükürüğüme yanarım. Sana vursam bir elim isyan eder sana değdiği için. Aşağılık katil!
Benimki niye vurmuyorum diye isyanlarda komutanım.
Aa, bacağım! Vurmayın! Aa, bacağım! Bacağım vurmayın! Yapmayın! Aa, aa, vurmayın! Oh, oh bacağım!
Celil! Yeter!
Bacağım!
Deme komutanım, deme! Bir kere de yeter deme!
Celil! Yeter artık! Alın şunları.
Kalk lan. Yürü lan.
Ne oluyor be?
Ya konuşma fazla yürü.
Yeter lan yaptıklarınız. Yeter lan! Yeter! Yeter lan! Ulan kaç kişinin canına kıydın ha?
Aha vur şuna kordon.
Vur komutan vur!
Ha. Vur kordon vur, ellerin dert görmesin. Bir tane de benim için ha.
Vur ellerini dert görmesin.
Aparkatı koy böyle.
Vur komutan.
Vur. Aha. Aha bir de. Ah be kordonuma bak be. Ay.
Yeter lan yeter! Götürün lan şunu.
Yeah. Bravo kordon. İşte bu. İşte bu.
Lan suyun tadı. Aa, iç hadi iç. <laughs> Sonra bana su su deme. <laughs> İç hadi iç, kıymetimi bil. <laughs> Ne oluyor?
Gel lan. Ben seni boğmaz mıyım lan şimdi?
Bana bırak. Ulan alayınızı gebertsem hırsımı alamam lan.
Celil, hırsını alamadın galiba.
Doktor, doktor dur.
He.
Bana bırak.
El buyur kordon. Ha, ha, azgın boğalar gibisin ha. <laughs> Bak. Ha, baba kordon. Nazar değmesin ya. Kordon baba azgın boğa gibisin ha.
Gel lan sen de buraya. Kalk lan.
Oo, bu enerji ne Celil abi?
Ulan var ya. Ulan. Ulan keyfime değmeyin lan. Ulan baba olacağımı öğrendim ya. Bir sürü de çakal çıkıyor karşıma lan. Eceli gelen bana tosluyor arkadaş. Konuş ulan. Konuş! Kim ulan o ajan? Ha? Kim ulan söyle. Kim ulan kim? Söyle lan. Söyle lan. Söyle lan! Söylesene lan! Söyle! Komutan kurtar beni komutan.
Demiştim değil mi sana bu herif manyak diye?
Konuşacaksın lan. Bak ulan it. Karım o şerefsizlerin elinde. Seni sağ bırakır mıyım lan? Ha? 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 Sağ bırakır mıyım lan? Ah! Sağ bırakır mıyım? Ah! Konuşacaksın lan it. Konuşacaksın.
Ölür lan. Nerede lan bu adam?
Buradayım lan gerzekler.
Kaçın lan kaçın. Kaçın.
Oğlum Kordon. Beş dakikalık işi on beş dakikada bitirdin ha. Aman bunu kimse duymasın, madara olursun vallahi.